Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Uzay Macerası'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde tabii ki de oksijenlere girişeceğiz. Oksijen tankı, yani bunu sırtımıza takıyoruz büyük ihtimalle. Bir de bunu yapacakmışız. Bu zaten kolay. Gördüğünüz üzere sadece bir kask bir de camlarla kafamıza bunu takıyoruz. Ondan sonra bu biraz sıkıntı. Gerçi yine kolay da. Şimdi sıkıştırılmış bizim kalayımız. Bu zaten direkt aşağı atıyor bizim. O zaman önce bir uyuyalım arkadaşlar. Önce bir uyuyalım. Şimdi sıkıştırılmış kalay. İn abi. İn abi, in abi, in abi aşağıya. Heh. Neredeydi? Bir yere koymuştuk. Şuraya mı koyduk? Heh. Sıkıştırılmış alüminyum, sıkıştırılmış kalay lan. Tam da 3 tane varmış ha. Bunları ben geri alayım aga. Tamam. Şimdi sen ne istiyorsun abi? Ne istiyor bu? Sıkıştırılmış kalay yine istiyor. Kalay yok mu aga? Kalay, aa kalay dur. Bunlar bir pişsin yukarıda. Siz şimdi gel buraya. İki sen. İki sen de. İki sen de baba. İki de sen de. Hemen pişin. Ben de bir iki dakika dışarılara bakayım şöyle arkadaşlar. Şimdi şunları bir posta daha toplayayım mı? Abi bunlar da maşallah devasa şey gibi uzamış. Şimdi tavuklarımız bayağı uçuşmuş lan. Abi bunlar böyle nasıl çoğaldı lan? Tabi biz hayvanları yalnız bıraktık. Bunlar da çiftleşe çiftleşe bu kadar çoğaldı. Yani bunun başka bir açıklaması varsa yazın. Yorumlara yazın yani. Şimdi abi şunları hemen atalım. Zaten şeylerimiz pişti. Çocuk çıktığını görmek istiyorum. Çıktı bir tane. 16'da 1. 16'da 1. Hatta 16 27'de bir tane çıktı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tamam, pişmiştir abi bunlar. Ver. Sen de ver. Sen de ver oğlum. Ver baba. İn abi aşağıya.
Ne gerekiyor daha? Oksijen borusunu da camla yapıyoruz. Tamam. Sıkıntı yok abi. Bizim şu an sadece şunu yapmamız lazım. Zaten bir kere bir tane tenekemiz var abi. Şundan da var. Şimdi önce bir şunu yapalım. Hatta hemen hemen onu yapalım. 1, 2, 3. 3 abi. Şöyle. Şu da şuraya. Abi versen havalandırmayı. Ondan sonracığıma sıkıştırılmış kalay. Yine 3 tane. Zaten şundan var. Tamamdır. Aşağı in abi, aşağı. İn abi, aşağı in. İn abi, in abi, in abi. Şuna bak. Bunda ne var? Kalay varmış ya lan, ver şunu oğlum. Daha da var. Neyse şunu bir sıkıştır baba sen. Şunları şöyle 5-5 yapalım ya. Şöyle. Sen buraya. Sen de buraya. Hemen 2 dakika sıkıştır baba. Hemen. Hemen sıkıştır oğlum. Adam sıkıştırıyor be. Kaç tane lazımdı? 3 tane mi lazım? Dur şuna basacağız. Evet 3 tane lazım abi. Şurada tenike vardı lan. Bende mi tenike? Abi tenike vardı, dur. Tenikeyi ne yaptık abi? Ne yaptık lan? Adam lapis lazuli bulmuş lan. Lapis gitti. Her şeyi buluyor bu adam. Şunda ne var? Şunda ne var? Hiçbir şey yok. Bizim bir tenike vardı ya, neyse. Neyse önemli değil. Tenike. Tenike kalayla yapılıyormuş. Kalayımız da yeter mi ki lan ona? Neyse olmazsa depodan bakarız. İn abi aşağıya. İne oğlum, yine oğlum. Heh. Abi bizim vardı şeyimiz ya. Olmazsa şunu da pişiririz. Neyse sen çevirdiysen ver baba. Dur tenike. Tenike abi dur. Bizim şurada demire ihtiyacımız var mı? Yokmuş. Tamam. Hayır kalaydan yapılıyor tenike lan. Yeter mi lan? Abi tam tam yetişti. Tenikemiz vardı ama neyse. Şimdi. Tenike ortaya abi. Bu da oraya, tamam. Tamam hemen yapıyoruz. Bas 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 hemen abi. Bak tenike ortaya. Tamam mı? Ondan sonra etrafına şunlar.
Altına şundan 3 tane de şunu koyduktan sonra şu aleti alıyoruz. Kondansatör. Ana lan. Abi kondansatörün tipi bu şekilde mi olur? Neyse şimdi oksijen borusunda sıra. Gidip şeyden toplayacağız. Bas abi. Gidip cam toplayacağız. Hatta cam şurada olabilir. Ver abi birazcık. Nasıl yapılıyormuş hocamdan? 3 tanesini koyuyoruz, 6 tane veriyor. Bize ne kadar lazım? 5 tane lazım. Hemen yapalım. 3 3 6 tane verdi. Ver baba. Bize de 6 tane lazım zaten. Hemen şöyle şöyle yerleştiriyoruz. Oksijen takımını aldık. Abi şu an çok gitgide heyecanlanıyorum ya. Şuraya mı takıyoruz? Dursana. Dur. Adam nasıl değiştiriyordum lan? Ne yaptım ben? Bir dakika arkadaşlar. Neydi? Heh. Abi sırtıma bakar mısınız? Çok tatlı değil mi lan? Adamın suratından bir şey var. Dur. Yok. Tamam. Şu an çok tatlı oldu oğlum. Abi şimdi oksijenden bir tane şunu mu yapacağız? Tamam, bu da kolay abi. Şimdi hemen bunu da yapalım. Uzaya gitmek için. Yalnız buna oksijeni biz neyle vereceğiz? Dur bakalım ya. Dedektör mü? Oksijen kabarcık diyor. Abi biz bunu takınca hızlı yürümeye başladım. Ha zaten karnım açmış lan. Doğru. Şimdi abi cam toplayacağız biraz. Zaten şuradan 2-3 tane olsa yeter. Şuradan ver abi sen. Ver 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 ver. Ver oğlum. Hadi oğlum. Hadi canım. Hadi cicim. Hadi babam. Heh, tamam. Şimdi orada bahçemiz de coşmuş zaten. Hatta gidip bahçeden birazcık buğday alayım da abi ekmek yerim. Gördüğünüz gibi roketimiz de orada. <laughs> Şimdi uzaya giderim aslında da. Benzinimiz yok. Ona nasıl yükleyeceğimi bilmiyorum. Abi al şunları. Al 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 al, al abi al. Heh, al abi. Şunu da al. Havucu da al. Tamam. Tamamdır. Tamam. Havucu hemen ikiye yayalım. Tamam abi, daha havuç çıktı. Havuç dikeceğim yalnız. Uzayda. Uzaya havuç dikeceğim. Evet. Gel abi. Birazcık da şey yiyelim. Karpuz yiyelim. Tamam. Adam cırcır olacak şimdi bak. Karpuz ye ye.
Ye abi hemen şunu da ye. Yalnız çok yavaş yiyor ama neyse. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şimdi bir şeye bakacağız. Durun arkadaşlar. Yakıt. Yakıt. Hayır lan, yanlış yere yazdım. E'ye bastım sandım. Şuraya yazacağım. Yakıt abi. Yazdık. Yakıt. Sınırsız yakıt diyor. Dolu yakıt silindiri. Akaryakıt pedi. O ne lan? Yakıt diyor. Abi yakıt yükleme ile alakalı hiçbir şey yok. Benzin var mı acaba? Benzin. Yok abi. Demek ki direkt gideceğiz. Tamamdır. Sadece oksijen halledip uzaya gidiyoruz. Tamamdır. Şimdi. Ne yapacaktık? Ha, camlar getir dedik. Onlar pişecek. Çık abi yukarıya hemen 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 hemen. Hadi oğlum. Şimdi abi. Dağıt. Dörde dağıt yine. Sen şu. Sen şu dayı. Sen şundan. Sen de şundan. Hadi hemen pişin evlat. Hadi. Bu durmuş mu? Hemen bakalım. Hemen bakıyoruz abi. Hemen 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 hemen. Evet. Yakıt bitmiş. Bravo. Bunlar da iyice kızarmış. Bu da zaten şeye gelmiş abi. Aynen öyle. Tamam, ben bunu şey yaparım. Motorlar dursun bir. Durun abi siz. Öbürü nasıl duracaktı lan? Lan nereye yaptık onun durma yerini? Lan onu biz nereye yaptık oğlum? Motorun yeri yok lan. Dur abi dur. Ben biliyorum dur. İn abi. Şuraya geç. Şuraya geç. Aha, bunun çalışma yeri yok oğlum. Vallahi yok. Neyse. Zaten durdular. Değil mi? Tamam, yavaş yavaş soğuyor motorlar. Tamamdır. Şimdi motor zaten yanmış su. O yüzden durdu desek durmaz. Yanar. O da yanardı. Neyse ben hemen gideyim yatayım ki. Yoksa yine mi barışçıl lan bu? Ha, kolaymış. Bas abi, bas bas bas. Hemen yatalım ki yoksa bizim Yusuf Yusuf olacağız yoksa. Yat abi. Yat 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 yat.
Tamamdır. Kalktık şimdi. Camlarımız hemen alalım. Alalım. Sen de ver abi. Ver babam. Tamam. Hemen şunu da şöyle yaptık. Hemen demir külçesiyle de kaskımızı yaptık. Şöyle yapıyoruz. Alıyoruz abi bunu. Kafamıza bunu da geçiriyoruz. Hemen <laughs> kendimize bakıyoruz. Of oğlum çok güzel olduk lan. Ciddiyim, çok güzel olduk bak. Şuna bak ya. Abi çok tatlıyız. Neyse. Uzayda nasıl yaşayacağız oğlum biz? Uzaya tohum falan götürelim bari. Şimdi arkadaşlar uzaya çanta yapalım önce, değil mi? Çantayı neyle yapacağız ki? Deriyle yapılıyor herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Dur bakalım. Çanta. Ana. Envanter çantası mı? Yok oğlum. Normal deri çanta yok mu lan? Bek. Yokmuş lan. Tüh Allah belanı. Yapmıyorum lan çanta falan. Siz istediniz. Yapmıyorum anasını satayım. Tamam mı? Al her şeyi de koyuyorum. Al. Al al. Al koyuyorum al. Her şeyi koyuyorum. Şunu ver lan. Şunu da ver oğlum. Beni öldürecek misiniz orada? Yemek yiyeceğim ben orada. Hatta karpuzu da ver de. Uzayda karpuz ekeriz. Şunları koy abi. Zaten dönüş biletimizi kendisi koyacak. Bize işe yaramayanları koyalım. Yanımıza birazcık kömür alıyorum. Şunu da alıyorum. Demirimizi de alıyorum birazcık. Şunu koy abi. Şimdi uzay envanterimizi ayarlıyorum arkadaşlar. Buna bir tane kendimize elmas set yapalım. Uzaya elmas setimizle gidelim arkadaşlar. Şimdi şu kaskımız, şu botumuz, şu chest plate'imiz abi. Ver abi. Şu da neye kaldı? Pantolonumuz kaldı. Ver abi şunu. Şimdi arkadaşlar şuradan çubuk var mı? Çubuk çubuk. Heh. Hatta ver abi ver, kazma da yapayım. Elmas bol zaten. Hatta bu daha bulmuştur ha. İçeride bir sürü elmas vardır daha.
Şuradan şunu yaptık. Şuradan kazma yaptık. Tamamdır. Bu da yedekte dursun da şurada. Şimdi uzayda beni öldürürler falan. Şimdi abi şunları bir giyelim. Abi güzel olduk. Ciddiyim bak, şu an zırhlandık lan. Abi bir bunları da kontrol edelim. Değerli bir şey varsa alalım. Şimdi şöyle birazcık şey alalım. Şunları yukarı al. Bir RL abi, şurayı düzenle, tamamdır. Hemen şunları bir kontrol edeyim de elmas falan çıktıysa düzenleyeyim. Hem hiçbir bokta bulamamış lan. Bir alt yememiş oğlum bu. Bir dakika, şu ne? Bakmıyorum lan, al. Al, sinirimi bozdum, bakmıyorum. Al al. Al senin olsun, bakmıyorum. Yumurta. Abi uzayda tavuk besleyelim mi lan? <laughs> Yok lan yok, kandırdım. İn abi şu aşağıya. Buranın sandığında ne var? Wafer var, altın var. Balkabağını al, uzaya balkabağı götüreyim. Ondan sonra meşale al lan. Heh. Bayağı lazım olur uzayda. Ondan sonra tamam. Uzaya hazırız. Uzaya böyle gideceğim. Şimdi bayağı bir yemek alacağım abi. Uzaya gitmeden önce bir gidip avlanmam lazım benim. Şununla alıp avlanacağım. Avlanmayı şu an bununla yapacağım. Gelin lan bili bili. Gelin oğlum. Koyun değil de inek minek yok mu lan? Ha, benim tavuklardan alayını alayım oğlum. Ben burada sürüsüne bereket tavuk var. Ben ne yapıyorum ya? Ver abi ver. Ver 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 ver. Borusunu ver bunların, ver. Bunun borusu yok mu? Boruyla çekeyim ben içeriye. Ver oğlum. Ver baba, ver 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 ver. Yeter lan, öküz gibi tavuğumuz oldu. Öküz gibi bunlar zaten hobidi gırtlak yumurtluyor. Bu yumurtaları ben ticarete koysam para kırarım abi. Abi server yapalım. Burayı ben server'a çevireyim. Yumurta <laughs> ticareti yapacağım. <laughs> Abi şu yumurtalara bak lan. Neyse. Yumurtaları koyana kadar bari hemen şunlar pişsin de. Uzayda pişmez falan şimdi, ne olur ne olmaz. Zaten aya gideceğiz.
Abi bunları sen şöyle 7'ye böldün ama onları da bir 2'ye böl. Tamam mı? Zaten yeterince ocağımız var. Sen piş. Sen piş. Sen gel abi. Sen buraya. Şuraya. Hop oraya. Hop buraya. Hobi de hadi bakalım. Pişin abi siz. Zaten en fazla 2 dakika beklersin orada. Taş çatlasa o da. Tamam abi, şimdi şu muydu? Yerleştir abi yumurtalarımızı. Tamamdır. Birazcık da toprak alacağım abi. Abi ne yaptım ben ya? Neyse, önemli değil. R'ye bir bastık, düzenledik. Elmasımızı koyuyorum geri şuraya. Abi çık yukarıya. Uzayda inşallah köy buluruz lan. Ver abi, pişmiş. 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 Bu da pişmiş abi. Neyse ben direkt alıyorum. Pişmiş deyip deyip almayacağım. Şunu aldık mı? Ver abi. Sen de ver. Tamam. Boyuna yemeğimiz oldu abi. Karpuz da yeriz zaten. Uzaya da bir tane yumurta götürüyorum. Uzayda zevklerine yaşasınlar. Abi havuç aldık mı biz? Havuç almadık. <clears throat> Dur. Heh, bir tane havuç ver. <laughs> Bir tane havuç aldım. Ondan sonracığıma elmas zırhımı aldım. Binip gideyim mi lan? Oksijenle alakalı başka bilgi yok arkadaşlar. Yemeğim sıkıntı çıkarmayacağını düşünüyorum yemeğin. Şuradan fidan alacağım birazcık. Ver abi. Heh. Ver. Ha bir tane Allah. Ha aşağı uçtu sandım lan, korktum bir an. Tamam. Şunu da aşağı lavların içerisine doğru atacağım. Bakayım yandı mı? O gitmiştir. Allah, creeper vardı. Creeper vardı. Şerefsiz kafasına bak. Gerizekalı creeper. Şimdi abi karpuzu yiyelim. Abi karpuza doyurmuyor ki ya. Şundan ye. Zaten 2-3 tane yediğimize doyuyormuşuz arkadaşlar. Uzaya ilk adımı atacağız. Uzaya gidiyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane daha R atayım. Yeterince şeyimiz var. Ama kemik tozumuz yok maalesef. Kemik tozu da olmasından anasını satayım. Gidiyoruz. Tohumum var. Havucum var.
Kemik tozu, kemiğimiz yok ki ya. Bir bakayım da arkadaşlar, şeyde sandıkta hafif falan varsa alırım. Şunda zaten bunda olmaz. Hemen abi aşağı ineyim de video zaten uzadı. Şunda hiçbir şey yok. Olsa olsa şunda olur. Oh varmış. Bu kadar kemik tozu yeter. Uzaya balkabağı aldık zaten. Burada başka tohum var mı lan? Aldık abi. Onları da aldık. Şunları al. Şunları al abi. Şunları da al. Öküz gibi yeriz bunları. Tamam. Şimdi uzayda karpuz kesmedik de demeyeceğim. Tamam abi, aldık zaten. Daha da kurcalamaya gerek yok. Yeter o kadar şey. Zaten bir iki tane ağaç büyüteyim uzayda yeter. <clears throat> Arkadaşlar uzaya gidiyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. Siz de hazırsanız yorumlara hazırım hashtag'i koymanız yeterlidir. Arkadaşlar. Biniyorum roketime. Fırlat space diyor. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Yakıtınız bulunmuyor. Allah belanı versin. Yakıt yok. <laughs> Gitmiyoruz arkadaşlar. Yakıt dolduracağız. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi ben bu sistemi oraya kuracağım. Bir karşıya gideceğim ben. Ben bir karşı tarafa geçeceğim. Yakıtım ne alemde bakacağım. Yoksa ben video dışında bayağı bir işim var. Abi geç karşıya. Allah geberdik, bok ettim her şeyi ya. Neyse yüzerek geçeyim hadi. Aa koyun lan. Ama eti çıkmıyor ki. 1.8'de çıkıyor. Ben de 1.8'de oynamıyorum. Neyse arkadaşlar. Ha orada da benim kaktüs tarlam var lan. Doğru. Haritadan gördüm, şimdi yeni aklıma geldi. Şimdi abi. Benzin. Allah belanı versin. Burada hiç benzin oluşmamış lan. Burada benzin gidiyor ha. Bak bak bak, gördüğün gibi bak. Ben buraya 1000 tane rafineri mi kurayım lan? Neyse daha zaten bunlar da büyümemiş. Daha bunlar petrol çekiyor mu çekmiyor mu belli değil. Allah belalarını versin onların da. Neyse arkadaşlar, diğer bölüme ben yakıtı halledip uzaya uçuyoruz. Evet. Yakıtı halledip uzaya uçuyoruz. Yüzde geber lan. Allah'ın belası. Gördün mü? Arkadaşlar siz de elmas kılıç yaparak kendinize güzel güvenli şeyler yapabilirsiniz. Şu cadıya da yakalanmayın. Yoksa sizi keser. Hatta sizin böbreklerinizi bile alır arkadaşlar. <laughs> Ruşenete bağladım lan, neyse. Bas abi, bas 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 bas. Evime gideceğim, yatacağım ve videoyu bitireceğim. Ondan sonraki bölümde de arkadaşlar zaten ülke falan atmayacağım. Direkt bunu atacağım.
Ondan sonraki bölümde de uzayda görüşmek dileğiyle diyorum. Abi yakıtınız bulunmuyor nedir ya? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.